Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni tek kişi bir araba kopyalama yapacağız. Araba kopyalama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bu videomuza 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Ve arkadaşlar aklınıza da en ufak bir şey takılırsa aşağıya yorum kısmına sorabilirsiniz. Bu gösterdiğim taktiklerle uğraşmak istemiyorsanız veyahut da yapamıyorsanız PlayStation 4, PlayStation 5 üzerinden de oynuyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcut arkadaşlar. Oraya giderekten istediğiniz paketleri alabilirsiniz. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Haberiniz olsun. Ve arkadaş sıkıntısı çekiyorsanız da Discord'umuza, krevimize de katılabilirsiniz. 5. krevimizin alımları halen daha devam ediyor arkadaşlar. İlk 4 krevimiz doldu. 5. krevimize gelmek istiyorsanız ve Discord'umuza da aynı zamanda katılmak istiyorsanız bunların da linki açıklama ve yorum kısmında sabitlenmiş olaraktan mevcut. Haberiniz olsun. Arkadaşlar tek kişi bir araba kopyalama yapacağız ve uzun zamandır neredeyim? Bunker'ın yanındayım. 2 sene önceki gibi Bunker'dan <laughs> başlayan bir kopyalama ilk defa geldi. Gerçekten özlemişim yani. Şurada video çekmeyeli bayağı bir uzun zaman oldu. Hatta aynı kıyafetimi giydim. Yapacağımız şeyler de aşağı yukarı aynı. Hatta bu videoyu daha önce de çekmiştim. Hani buna benzeyen daha önce çekmiştim. Aynısı değil tabii ki de, farklı bir kısmı var ama buna benzeyen daha önce de çekmiştik. Güzel oldu. Şimdi tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Lazım olan şeyler bir adet bunker. Bunker'ımızın içerisinde Mobile Operation Center lazım. Hemen size şuradan göstereyim. Mobile Operation Center'ınızın bayıç kısmı Personal Vehicle Storage olacak ve arkasında kopyalayacağınız araba olacak. Ne kopyalayacaksanız onu kopyalayabilirsiniz tabii ki de ama Future Shock hissi kopyalamanızı tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar onun haricinde ne lazım diye soracak olursanız hemen internetinizi açın. Şuradan gelin arkadaşlar, Dice neyse. Buradan arkadaşlar pahalı ev almanız lazım. Ben de şu an pahalı evler gözükmüyor <laughs> hepsini aldığımdan dolayı. Hani siz buraya girdiğiniz zaman sizde yoksa zaten arkadaşlar en üstte 1.100.000 dolara satılan evler var ya. O evlerden almanız gerekiyor. Eğer ki o eviniz varsa yapabilirsiniz. Eğer ki öyle bir eve sahip değilseniz o evi almanız gerekiyor ve içerisinde de en az bir tane heist'inizin başlamış olması gerekiyor. Heist dedikten sonra belki eskiden beri takip eden varsa az buz anlamıştır ne yapacağımızı. Hem ev stilinizi değiştireceksiniz hem de içeride bir tane heist'inizin, heist final olmayacak, setup olacak arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Haberiniz olsun. Evi aldıktan sonra hemen heist gelmiyor. Birazcık bekleyin. Sağ solda koşun, bir şeyler yapın. Heister sizi arayacaktır. Evinize gelir, setup'ı metap'ı kurar. Ondan sonra yaparsınız. Eğer ki yapacaksınız, evi yeni alacaksanız. Onun haricinde ne lazım? Bir adet ajans şirketi lazım arkadaşlar. Zaten bir tane alınıyor. Ne saçmalıyorsam. Buraya gelin. Nereden alınıyordu bu ajans şirketi? Buradan mı alınıyordu?
Yeni gelen, en son gelen arkadaşlar ajans şirketini alacağız. Ajans şirketi şuradan alınıyordu. Pardon. Ortadaki şu Dyson'ı tıklayın. En ucuz ajans şirketi ne kadardır hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir tane ajans şirketi almanız gerekiyor. Ajans şirketleri şu an indirimdeymiş. Bu da güzel oldu. Bunu da alın. Ajans şirketinizin içerisinde arkadaşlar Vehicle Workshop'unuzun olması gerekiyor. Yani modifiyecinin olması gerekiyor. Zaten garaj bedavadan geliyordu diye hatırlıyorum. Garaj bedavadan gelmiyorsa garaj almanız lazım arkadaşlar. Ve modifiyecinin de olması lazım bu ajans şirketinizde. Ve ajans şirketinizin garajına ne kadar fazla kopyalayacaksanız o kadar fazla da bedava eleç alıyorsunuz. Bunu da buradan alıyorsunuz tabii ki de. Buradan ajans şirketin garajına bunu gönderin arkadaşlar. Tüm lazım olan şeyler bunlar. Oyun içerisinde yapmanız gereken bazı ayarlar var. Onlar da interaction menünüzü açın. Hide Options'a gelin. Jobs'ları arkadaşlar. All Jobs'u custom yapacaksınız. Yani şu sağda solda gözüken mavi görevler olacak. Şu mavi görevler var ya, onların çıkması gerekiyor. Onun haricinde hikaye moduna gidiyorsunuz ve buradan targeted modunuzu frame'e almanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Bunu online'dan değiştiremiyoruz. Hikaye modundan yapabiliyoruz. O yüzden bunu da frame'e almanız gerekiyor. Evet, şimdi direktman kopyalamamıza doğru geçebiliriz. Buradan itibaren bunker'a giriş yapıyoruz. İlk defa bunker'da başlayan bir kopyalama yapıyoruz ya. 2 senedir. Hep saçma sapan mekanlarda yapıyorduk. Bundan önceki attığım kopyalamalar da aynen daha çalışıyor. Birazcık daha meşakkatli olduğu için bence bundan önceki attıklarımı yapın arkadaşlar. Yani biraz daha şey işte, işte gibi bir şey. Yani bununla uğraşmak istemeyebilirsiniz belki. Buradan itibaren arabayı dışarıya çıkartıyorsunuz. <coughs> Arabayı dışarıya çıkarttıktan sonra şu şekilde yanaşacaksınız arkadaşlar. Sol üstte kamyona girme uyarısı çıkacak. Şu şekilde arabayı bırakmanız gerekiyor. Kamyona gir uyarısı çıkacak şekilde arabanızı buraya bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan itibaren bunker'dan dışarıya çıkabilirsiniz. Aynı eskisi gibi eski taktikleri yapıyoruz şu an. Bunker'dan çıktıktan sonra evimize ışınlanacağız. Işınlanma yöntemi de var. Şu an kendim buldum ya. 2 senedir böyle bir kopyalama yapmıyorduk. Buradan arkadaşlar evinize en yakın, zaten hepimizin evi burada olacak. Tek şey değiştiren, site değiştiren evi burası olduğundan <laughs> dolayı eve en yakın olan göreve geliyorsunuz. Start the job yapıyorsunuz. Işınlanmayı anlatmayacağım. Kısa geçeceğim arkadaşlar. Hani bilmiyorsanız bundan 2 sene önceki videolarıma bakın. Hepsini ışınlanarak yapıyorduk. Onlardan öğrenirsiniz. Çok fazla anlatmayacağım çünkü video uzun olacak. Options'a gelin, bir matchmaking'imiz eğer ki açıksa bunu close yapın, kapatın. Ondan sonra da evinize en yakın olan göreve gelin, start the job yapın. Start the job yaptıktan sonra bazen böyle saçmalıklarla karşılaşabilirsiniz. Tekrardan start the job yapın, oyun açılacaktır.
Evet. Görev açıldıktan sonra herhangi bir assisted aim'de olan bir arkadaşınızın üzerine katılmanız gerekiyor. Eğer ki arkadaşınız yoksa public'ten herhangi bir tane adam ekleyin. Kendinizi frame alın. Zaten aynısı olacak. Görev açıldıktan sonra gidiyorsunuz, o arkadaşınızın oturumuna katıl yapıyorsunuz. Oturuma katıl yaptıktan sonra birazdan uyarı gelecek. Eğer ki uyarı gelmezse başka birinin üstüne katılın. Evet, gelmiyor. Evet arkadaşlar, uyarı geldikten sonra bana iki tane üst üste geldiğinden dolayı tam olaraktan gösteremedim. İlk gelen uyarıya evet diyorsunuz, ikinci gelen uyarıya da hayır diyorsunuz. Ben şu an ilkine evet diyemedim, ikinci uyarı geldi. İkinci uyarıya da hayır diyorsunuz. Hayır dedikten sonra ışınlanmanız tamamlanıyor. Tam anlamamış olabilirsiniz. Zaten bir daha ışınlanacağımız için orada tamamını gösteririm arkadaşlar. Buradan itibaren hemen koşa koşa gidiyorsunuz. <coughs> Ölüyorum. İnşallah buraları keserim. Hastayım ya. Evet, eve geldikten sonra maskeniz çıkmış olabilir. Buradan itibaren Heist odasına gidiyorsunuz. Heist odasına gitmeden önce dışarıya bir çıkın, yanlış şeyler yaptık çünkü. Buradan itibaren arkadaşlar apartman style'a geliyorsunuz ve buradan herhangi bir apartman style'ı değiştiriyorsunuz. Bir kere bastığınız zaman paranız gitmiyor arkadaşlar. Hani bir de 200-300 bin de cebinizde olması gerekiyor. Tekrardan basarsanız satın alırsınız. Biz şu an sadece test aşamasındayız. Hani ev böyle güzel oluyor mu olmuyor mu diye ona bakıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra bu menüyü kapatmıyorsunuz. Buradan itibaren geliyorsunuz ve görmüş olduğunuz üzere Pacific Standard'ın bende setup'ları açık. Buradan itibaren bu ekran açık ve bu tahtanın da yanına yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani uyarı çıkabilecek şekilde, zaten odaya girdiğiniz zaman direkt uyarı çıkıyor. Fazla yakınlaşmanıza da gerek yok. Buradan itibaren şimdi az önce katıldığımız adam vardı ya, ışınlanma yaptığımız. Ona tekrardan bir katılacaksınız. Geleceksiniz. Katıl dedikten sonradan itibaren, yani profiline gidip katılıyorsunuz ya, veyahut da double tap yapıp da katılıyorsunuz ya. Katıl dedikten sonradan itibaren arkadaşlar oyundaki o işte gerçekten gitmek istiyor musunuz ekranı gelene kadar sağ yön tuşuna, yani sağ D-pad'e spamlayacaksınız. Hemen yapalım. Ondan sonra o uyarı geldikten sonra da o uyarıyı reddedeceğiz. Evet, şu an yapıyorum. Bakalım uyarı gelecek gibi ama bakalım. Evet, bu uyarı geldikten sonra hayır deyin arkadaşlar. Eğer ki bu menüden çıktığınız zaman minimap'iniz gitmişse kendinizi bug'a sokmuşsunuzdur demektir. Benimki gitmedi, tekrardan yapmam gerekiyor. Hani bu minimap gidene kadar bu şeyi yapacaksınız. Tekrardan dışarıya çıkıyorsunuz. Buradan tekrardan apartman style'ınızı değiştiriyorsunuz. Ya bunu çok önceden yaptığımız zaman bir tane apartman style'ısında oluyordu. O da hangi apartman style'sıydı bilmiyorum. Yine aynısı mıdır onu da bilmiyorum.
Deneyelim, eğer ki olmazsa büyük ihtimal o apartman styles'tır. Her seferinde apartman styles'ını değiştirin tutturamadığınız süre içerisinde. Buradan tekrardan gelin ve tekrardan aynı işlemi yapacaksınız. Şu an katıldım. Sağ tuşa da basıyorum. Uyarı geldikten sonra hayır diyeceğiz. Bakalım oldu mu, tuttu mu, tutmadı mı? Evet, minimap gitti geldi, olmadı, tekrardan yapmamız gerekiyor. Bu şekilde olana kadar, minimap'iniz gidene kadar yapacaksınız. Sokacağım apartman styles'ını ya. Onu bir daha kim geri getirdi arkadaşlar? Ne güzel fixlendiği kurtulduyduk. 2 senedir yoktu. Saat 6 olana kadar deneyeceğim. Eğer ki olmazsa daha da çekmem. Bundan uğraşacağım ya. Ya ben videoyu inşallah editlemeyi unutmam. Zaten hastayım. Salak gibi konuştum kendi kendime. Ha, bug'a da girdik. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde olması gerekiyor. Minimap'im gitti. Hangi ev styles'ında takılı kaldım onu da bilmiyorum arkadaşlar. Hepsini sırayla denedim. Hiçbirinin bir özelliği yok galiba. Siz de hepsini sırayla deneyin. Bu şekilde olması gerekiyor. Hani videoyu çekmemeye bile düşünmüşüm. Tam 5 dakika sonradan oldu. İnşallah videoyu editlemeyi unutmam. Saçma sapan konuştum <laughs> kendi kendime. Buradan itibaren arkadaşlar hani bunun olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Şu tahtanın köşeleri var ya, bak şu siyah köşeler. O köşeler arkadaşlar hiçbir zaman gitmediği zaman minimap'imiz de gitmiyor. Bu şekilde olacak. Minimap gitmeyecek. Yani minimap gidecek, pardon. Minimap'iniz gittikten sonra bug'a sokmuşsunuzdur kendinizi demektir. Buradan itibaren telefonunuzu açıyorsunuz, internete giriyorsunuz ve Options'a basıyorsunuz. Options'a bastıktan sonra ajansınıza en yakın olan görevi Start the Job yapıyorsunuz. Start the Job yaptıktan sonra yine böyle saçmalıklarla karşılaşabilirsiniz. Hep beni buluyor böyle şeyler. Buradan tekrardan ajansınıza en yakın olan göreve Start the Job yapın. Yaptıktan sonra yine ışınlanma yöntemimizi yapacağız. Evet, yine ışınlanıyoruz. Işınlanalım. Aslında kolay bir kopyalama. İlk gelen uyarı evet, ikinciye hayır diyorsunuz ve ışınlanıyorsunuz. Hani gerçekten kolay bir kopyalama. Sadece orada <coughs> ay konuşamıyorum, biraz hastayım. Evde tutturma sıkıntısı var. O da ben de 5 dakikada tutturdum yani. Hani tutturma da çok uzun bir tutturma değil. Zor bir şey yok. Hani orada iki sağ tuşa basıyorsunuz. Olursa oluyor, olmazsa tekrardan yapıyorsunuz. Buradan itibaren arkadaşlar en aşağıya veyahut da hangi kattaysa bedava arabanız, o bedava arabanın olduğu kısma doğru gidiyorsunuz. Yani şu an kopyalamanın sonunda gibi bir şeyiz. Şu arabalarıma bak, bebeğim gibi. De bedava araba nerede? <laughs> Yok, aşağıda galiba.
Aa, burada. Buradan bedava arabaya binin. Sağ yön tuşa basın. Modifiyeciye gidin. Modifiyeciye gittikten sonra herhangi bir parçasını değiştirin. Ondan sonra da arkadaşlar çıkın. Modifiyeciden yani. Evet, modifiyeciden de çıktıktan sonra tekrardan telefonu aç, options'a bas. Buradan da bunker'a en yakın olan göreve git. Ya şurada ne güzel görev vardı. Bunu kim kaldırmış bunu? En yakın olan bunker'a en yakın olan göreve. Yine start the job yap. Yine aynı şekilde arkadaşının oturumuna katıl. Evet, katıldım. Şimdi gelen uyarıyı evet, hayır diyeceğiz ve ışınlanacağız. Evet, hayır dedik ve ışınlandık. Şimdi buradan itibaren kamyona arabamızı sokup çıkartacağız ve <laughs> kopyalama işlemimiz tamamlanacak. Hızlı koşamıyoruz burada. Mecburen videoyu hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, uzun bir süredir koşuyorum ve gelebildim. Buradan itibaren bunker'a gireceğiz. Eğer ki bir yerde yanlış yaptıysanız aşağı yorumlar kısmına gelip bunker'da arabam yok, fake bu video diye ağlamayın. Yanlış bir şey yapmışsınızdır arkadaşlar. Gidip ışınlanmayıp kendi uçan motorunuza gittiyseniz olmaz. Evet, gördüğünüz üzere arabam orada duruyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Eğer ki sizin burada arabanız her şeyi doğru yaptıktan sonra tabii ki de arabanız burada yoksa bir şey yanlış yapmışsınızdır. Videoyu atlamadan izleyin. Buradan itibaren kamyona arabamızı sokuyoruz ve kopyalamamız bitiyor. Kopyalanan araba ajanstaki bedava eleci oldu. Direkt şuradan sağlamasını da göstereyim size.
I'm otherwise occupied.
Mekanik bakmadığı için tekrardan hani sağlamasını yapamıyorum ama ajanstaki bedava arabanız artık size Future Shock işçisi oldu. Onu satabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar yapmak istiyorsanız hani şu an bug'tayız, Ayran'da bug devam ediyor. Belki ajans şirketinden tekrardan bedava arabanızı modifiye edip buraya gelirseniz olacağını yok, olmaz, hiç olmaz çünkü bu şekilde arabayı hareket ettiremiyoruz. Kamyondaki arabayı dışarıya çıkarttığınız zaman hareket ettiremeyeceksiniz. O yüzden arkadaşlar şu an bug'tayız. Bu bug'tan kurtulabilmek için ne yapacaksınız? Oda değiştireceksiniz. Yani tekrardan kopyalayabilmek için oda değiştirmeniz gerekiyor ve tekrardan aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde yapamazsınız. Tamam, şu an bug'tayız ama şu an hiçbir şekilde araba süremiyoruz arkadaşlar. Ha, belki bir tane arkadaşınız size yardım edip de şeyin içerisinde bunker'da araba sürüp de arabayı kamyonun yanına yanaştırırsa belki yapabilirsiniz ama onunla da uğraşacağınıza gidip hani en baştan başlamanız daha mantıklı olur. Bu videomuz buraya kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.